Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arena atacağız. Arenadan bakalım kaç kişi öldüreceğiz veya nasıl bir maç çıkacak.
The blue team has scored for the first time.
Ne? Canı yok ya. Adamın beni önceden görmesine rağmen can bırakmadım. Bizimkiler birazcık bot galiba. Tam emin değilim ama. Uf. Tamam, rakip güzel oynuyor. Bizim takımdakiler artık ne yapıyorsa ona bir şey demeyeceğim. Uy! Ne? Arkadaşlar kaskı yok. Kaskına vurdum. Kaymıştım aslında da zıpladı adama, çok açık bir hedef haline geldim. Öldü o. Öldü o. Kimse soldan gitmiyor. Ya o. İşte bunları sevmiyorum arkadaşlar ya. Adam oradan geliyor. Diğeri tam o anda şansına başkasına sıkarken benim vurdu. Neyse. M dört şey M yedi dört X sprey. Tamam tamam neyse. Sinirlenmek istemiyorum arkadaşlar. Adam ne ara oraya geldi bilmiyorum da neyse. Güzel. Sol taraftan ilerleyeceğim ben. Şu yeleği alayım ya. Bak. Ya güya üç level yeleğimiz var ya. Güya. Lan dur. Uy. O adam bana nasıl öyle sıkıyor ya? Benim bir anda canım çok az gidiyor. Acaba headshot mı vuruyor merak ettim. Bakacağım o adam vururken bana. Ölmen lazım senin. İki kişiyi nasıl alayım ya? İkisi de taramalı kullanıyor. Neyse. Dur bakalım. Şimdi.
The blue team is in the lead.
Uf, adamdaki pinge bak. Bende mi ping var? Yok, bende ping yok. Lan pinkçi. Bak senin yüzünden arkadaşın ölecekti de neyse. Canları yok ya. altı asistim var arkadaşlar. Sol taraftan da bakabilirsiniz. altı asist ne ya? Vurmuşum vurmuşum, bizimkiler tamamlamış. Orada yaptığım taktik çok işe yarar. Adamın dibine geldiğin zaman kayın. Adam önceden sana çat. Ölmedi. Tamam. Güzel. Bitir.
Half of the match is over.
Ah be, oradan sıktı. Neyse arkadaşlar.
The blue team is in the lead.
Bir dakika, kayıt sürüyor mu ona bakmam lazım. Kayıt sürüyor, hiç sıkıntı yok. Ya yedi leş altı asist ne ya? Üf, M yedi bile oynuyor. Neyse. Ben kendim A V M'yi almak istedim. Çok güzel sıktım. Ya, ya dur ya, arkalamayın ya. Ne pusmucusunuz? Birazcık da ben pusacağım ya, bana ne. Şimdi. Hop. Lan üç numara.
The red team is about to win.
Ölmeyin bizimkiler. Ya o adam o bombadan beni görmemesi lazım ya.
Killing spree for the red team.
O adam maçı kazanmamız lazım. Pusmayın ya. Yere niye yatıyorsunuz şimdi bizim rakip? Orada neden yere yatasın?
Kesinlikle karakter de kaymaz etmez. Bir dakika, o bomba mı? Ya güzel başladı arkadaşlar. Videoyu beğenin. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.